Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. Project Pan güncellemesiyle karşınızdayım. 3 biten ürünümüz var. Ve bir ürünü de projeden çıkardım. Gelişmeleri hızlı hızlı bir görelim bakalım. Bitenlerle başlamak istiyorum. The Fair markasının keratin içerikli durulanma gerektirmeyen saç bakım serumunu bitirdim. Bu arada ben bunu aldığım zaman ne zaman açmışım? 17 Aralık 2024 tarihinde açıp kullanmaya başlamışım. O zaman ben bu ürünü aldığımda Türkiye'de bir ilkti şu konuda, keratin içeriğinin kafa derisine sürülen formu olarak. Ondan sonra bu tarz başka bir ürün çıktı mı bilmiyorum ama bu ürün hem saç teline hem kafa derisine uygulanabilmekte ve durulama gerektirmemekteydi. Bir tık bence saçı ağırlaştırıyor, yapış yapış yapıyor. Yani ben bunu daha çok saçımı yıkamaya yakın günlerde kullandım. Şu şekilde bir gelişmesi vardı. Temmuz'da buradaydı. Ağustos'ta şu çizgideydi ve ondan sonra bitti. Bu ürünü beğendim mi? Beğendim. Ama bayılmadım. Koşup tekrar alırım demiyorum. Belki bir daha alabilirim ama şöyle söyleyeyim. Bir tık saçı ağırlaştırması benim bu ürünü almam konusunda bir eksi not oldu benim için. Tekrar alır mıyım ben seni bebeğim? Almayacağım. Belki bir ara tekrar isteyebilirim ama şu an almayı düşünmüyorum. Bitirdiğim bir diğer ürün Nuxe markasının Sun isimli vücut misti bir koku. Güzeldi. <laughs> Tam yazlık bir koku. Çiçeksi bir koku. Güzeldi. Ben bunu beğendim ama harika, ben buna bayıldım demiyorum. Tekrar almayı düşünmüyorum maalesef. Fakat alınabilir bir kokuydu. Kötü değildi. Bununla da vedalaştık. Elimden eriyip çıkmış oldu. Güzel oldu. Çünkü biraz elimdeki kokuları azaltmaya bakıyorum. Bitirdiğim ve bitirdiğime çok memnun olduğum bir diğer ürün Mix Up markasının saç bakım yağı. Bu ürünü aslında durulama gerektirmez demiş. Ama bence bu saç maskesi gibi saça sürülecek, bekletilecek, yıkanacak. Durulama gerekir yani. Ben öyle düşünüyorum ve o şekilde kullandım. Kokusunu beğenmedim. Çok yoğun çiçek ve sabunsu bir koku ve Hindistan cevizi yağı kokusunu alıyorsunuz. Keşke sadece böyle yağ kokuları olsaydı, parfümlü bir koku olmasaydı. Bu üründe gördüğünüz üzere tamamen tükendi. Bir daha almayacağım. Projeden çıkardığım ürün ise tahmininiz var mı? Çok küçücük bekliyorum. Bir tahminleri alalım. Ve Doğru tahmin edenler varsa şey yapsınlar. Aşağıya bir mavi kalp emojisi koysunlar, olur mu? Mavi kalp. Bu. <laughs> Bu ürünü projeden çıkartıyorum çünkü aylardır hiç kullanmadım. Hiç elim gitmedi. Aslında bu paletteki şu rengi çok seviyordum. Simli simli bir renk. Şöyle bir alalım. Şöyle toz gibi ama dağıttığında simsim gördüğünüz üzere çok güzel bir renk. Tek başına kullanmaya bayılıyordum. Ama böyle bir zoraki durum olduğunda ben bundan soğudum. Bunu kullanmaya kendime zorladım biraz. Bunu bitireceğim diye zorladım. Sonra bu üründen soğudum. Ve birkaç aydır hiç kullanmıyordum. Şimdilik projeden ayrılıyor. İleriki süreçlerde tekrar bir bakarız. Belki canım yine bunu isterse. Belki de sizden habersiz arkada kullanırım falan yani bilmiyorum ama şimdilik ayrılıyoruz. Projede hali hazırda devam eden, kullanmaya devam edeceğim ürünlerin gelişmelerini görelim. Pastel krem allık. Son hali, son gelişmede nasıldı ekrana ekliyorum. Bunu ben ne yaptım? Kenarlarda çok az kaldı. Onların hepsini sıyırıp şuraya topladım. Buradan da aslında bayağı kullandım. Elimde kalan ürün bu. Bunu bitirmeye bakacağız. Şu an yanaklarımda da bu ürün var. Işıktan dolayı çok görünmüyor ama aslında aynaya baktığımda bayağı bir allık allıktım. Şu an çok görünmüyor. Olsun. Maruderm'in salisilik asitli kil maskesi. Son güncellemede bu ürün hakkında şunu söylemiştim. Ben bu biterse tekrar alır mıyım almaz mıyım sorusunu sorduğumda kararsız kalmıştım. Yok ya almam demiştim. Sonra hayır alırım demiştim. Son kararımı açıklıyorum. Almayacağım. Çünkü bence bu ürün bana bir tık ağır geliyor. Biraz cildimi yakıyor. O yüzden bunu bitirmeye bakıyorum. Bir daha almayı düşünmüyorum. Son çizgimi şöyle ekledim. Şu an buradayız. Yani ürünün yarısından daha fazlası kullanılmış. İçinde göstereyim. Böyle baktığınızda çok bir fark yok bir önceki aydaki görselle. Yana ekledim onu da. Ama aslında bayağı kullandım. Biraz kendi kendine kurumaya başladı. Bu ömrü tükenmeden bitirilse iyi olur. Çoğunlukla burun bölgeme uygulayarak, bazı zamanlarda tüm yüzüme uygulayarak kullanıyorum. Bir tık şuralarımda yanma yapıyor. O yüzden bunu çok sevmiyorum. Polenta markasının aloe vera jeli oldukça az kullandım <laughs> açıkçası. Şöyle göstereyim. Ağustos'ta buradaydı. Eylül'de şurada. Aslında bunun açıldığından itibaren ömrü tükendi. 6 ay içerisinde tüketilmesi gerekirken ben 30 Ekim 2024 tarihinde bu ürünü açmışım.
Huh. Son zamanlarda böyle boynuma, şu gerdan bölgelerime kullanıyorum. Bunu bir tık kollarıma ve bacaklarıma aktarıp bu ay artık tüketmek istiyorum. Yüzümden nakil oldu. <laughs> Bacaklarıma geçti, kollarıma geçti diyebiliriz. Bunu kol bacaklarda artık tüketip bitirmek istiyorum. Çünkü çok sevdiğim bir ürün. Tekrar bir aloe vera jel alacak olsam yine bunu alacağım. Ama biraz elimde süründü. Biraz tarihini kaçırdım. Çok az belki kokusunun değiştiğini hissettim. Bir tık ağırlaştı gibi hissediyorum kokusunu. Aslında parfüm yok bunun içeriğinde. Kapağımız düştü ayol. Ne diyordum? Parfüm yok içeriğinde. Kimyasal kendine has bir kokusu var. Ve o koku biraz ağırlaştı. O yüzden bunu kollar bacaklarla bitireceğiz bu ay. The Fair markasının keratin içerikli serumunu bitirdik. Argan içerikli serumuna ağırlık veriyoruz. Şöyle bir göstereyim neredeyim. Eylül'de bu çizgideyim. Ben bunun böyle kapağını açıp buradan telefonla ışık tutup öyle bakıyorum ya da arkadan ışık tutup görünürse bakıyorum. Yani bu şekilde şu çizgideyiz. Bence bu ay bunu bitiririz ya da bitirmeye çok yaklaşırız. Yves Rocher markasının Evidence parfümüne ait olan vücut losyonu bu ay bayağı kullandım. Sanırım bir 3 ya da 4 duştan sonra kullandım. Güzel, hızlandık bunu kullanmakta ve Evidence kokusunu nihayetinde sevdim. Size diyordum ki Evidence parfümü hakkında herkes çok seviyor. Ben niyeyse sevmiyorum ya da sevip sevmeme konusunda kararsız kalıyorum. O yüzden bu ürünü kullandım. Evidence kokusuyla biraz vakit geçireyim, sevip sevmediğimi anlayayım demiştim ve sevdim ve küçücük bir spoiler. Bu ay gidip Evidence parfümünü satın aldım. Bu ürünü seviyorum. Mesela bittiğinde tekrar bundan alabilirim. Öyle. Güzel. İlginç ki Victoria's Secret'in bu body mist'i çok fazla kullandım ya. Coconut Passion vardı ya. Onu yani o elimde bayağı uzun süre gitmişti ve çok kokusu kalmamasına rağmen böyle çok sevmiyordum onu. Ama bunu sevdim ve şunu fark ettim. Sanırım benim elimdeki Coconut Passion internet üzerinden satın almıştım. Muhtemelen sahte. Çünkü kokusu hiç kalmıyordu. Victoria's Secret'in mağazasından aldığım body mistlerinde kokusu kalıcı. Mesela bunu da internet üzerinden almıştım. Bunun da kokusu kalıcı. O kadar hızlı gitmiyor. Bare Vanilla kokusunu oldukça kullandım ve bu ay tüketip bitireceğimi düşünüyorum. Bu kokuyu seviyorum.
<sighs> Evet. Ve bitirirsem mesela tekrar Victoria's Secret'ten Body Mist alacak olsam Berry Vanilla'yı tercih edebilirim. Güncellemesini göreceğimiz son ürün elimizdeki melatonin toniği. Krem bazlı bir melatonin tonik. Bunda pıtı pıtı ilerliyorduk hatırlarsanız. Ama bu ay bayağı kocaman ilerledik. Neden bu kadar kocaman ilerledik? Ne değişiklik oldu derseniz, köye gittiğimde orada geçireceğim günler için uygulayacağım cilt bakım ürünleri arasında çok fazla serum almadım yanıma. Ve serum olmayınca bu toniği bolca kullandım. Çünkü genelde serum uyguladıktan sonra bir nemlendirici kremle bitiriyordum. Öncesinde de böyle krem bazlı olmayan bir tonik uyguluyordum. Bu tonik krem bazlı olduğu için serumlarla birlikte çok sık kullanmıyordum. O yüzden serum kullanmadığımdan bu toniği çokça kullandım diyebilirim. Ve güzel bir gelişme. Evet, bu ay tekrar öyle bir gelişme görür müyüz? Pek emin değilim ama bu ürünü kullanmak için ağırlık vermeye devam edeceğim. Sevdiğim bir ürün. Yani bittiğinde tekrar alabileceğim bir ürün. Gelişmeler bu kadardı bebişkolarım. Eklediğim ürünlere gelirsek. Bir tane kullanmaktan çok hoşlanmadığım ama yeni aldığım ve yeni kullanmaya başladığım bir ürünü ekledim. Çünkü onu tüketip ondan kurtulmak istiyorum. Schwarzkopf markasının Gliss saç sıvı kremlerinden biri. Ultimate Repair demiş. 3 numaralı. Bunu neden sevmedim? Öncelikle kokusunu sevmedim. Biraz erkek parfümü gibi kokuyor. Biraz değil, bayağı öyle. Erkeksi bir koku. Bence ben sevmedim. Evet, hoşlanmadım o kokudan. Şöyle başladığımdan beri bu kadar kullandım. Ben bunu bu ay açtım. Bu ay kullanmaya başladım. Şöyle Eylül'de çizdim ve geri kalanını da bence bitiririz diye umuyorum. Sevmediğim bir ikinci yanı ise The Fair'in durulanma gerektirmeyen serumlarında hissettiğim his ile aynı. Bence biraz saçı ağırlaştırıyor. Biraz daha böyle saçımı yıkamaya yakın günlerde kullanıyorum. Böyle saçımı kirletiyor, yağlandırıyor gibi hissediyorum. Bu kelime daha doğru olacak. Acaba krem içerikli olduğu için mi bilmiyorum. Bu ürünü kullanıp bitireceğiz. Kullanmaktan çok hoşlandığım, çok sevdiğim bir ürün. Neden projeye ekledim? Ambalajı kırık. Kerastase Ultimate, Elixir Ultimate olan. Bu aslında kırmızı bir ambalajda görüyorsunuz. Bir koleksiyon ürünü olarak üretilen ambalajı ama içindeki ürün Kerastase'ın orijinal o saç elixir yağıyla, saç bakım yağıyla aynı ürün. Şöyle ben bunu çizdim.
Eylül ayında buradayız. Bunu düzenli olarak kullanıyorum. Yani saçımı yıkadığım andan itibaren bir sonraki yıkamaya kadar her gün en az 2 pompa sıkıp kullanıyorum. Ambalajı kırık dediğim neydi? Buydu. <laughs> Bu böyle kırık geldi bana. Ve nasıl takacağız geri? Şöyle koyalım. Evet, akıtıyor falan, yanımda bir yere giderken taşıyamıyorum. Böyle dik olarak muhafaza ediyorum evde. Çok seviyorum. Kokusunu çok seviyorum. Saçımda bıraktığı hissi çok seviyorum. Severek kullanacağım. Sizinle birlikte gelişimini görelim istiyorum. Çünkü bu ambalajdan derhal kurtulmak istiyorum. Projeye eklemeye karar verdiğim son ürün bir oje. Yves Rocher markasının bu ojeleri yeni aldık. Bu açık kırmızı olan, elimdeki de aynı markanın kırmızı olan rengi. Birbirlerine oldukça benziyor bunların rengi. Yarısına kadar kullanmışım. Geri kalanını da hızlıca bitirmek istiyorum. Çünkü Yves Rocher'den aldığım açık kırmızı, kırmızı, koyu kırmızı ve bordo renkleri arasında. Açık kırmızı ve kırmızı rengi oldukça birbirine benziyor. Hatta koyu kırmızı da onlara benziyor. Çok birbirlerine benziyorlar. Sadece bir tanesini alsam olurmuş. O yüzden bunları tüketmek istiyorum. Bu ürünü de projeye ekledim. Bakalım geri kalan yarısını ne zaman bitireceğiz. Güncellememiz bu şekildeydi. Eğer beni ilk defa gördüyseniz tekrar söylüyorum, ben Merve. Tanıştığıma çok memnun oldum. Beni sevdiyseniz ki buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Yeni gelen baby lingolarım, kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Çok güzel olur. Abone sayımız biraz artışta yavaşlamaya başladı. Evet, büyüyemiyoruz. Azıcık büyüyelim kız. <laughs> Büyütün ayol beni. Büyütün, küçük kalmayın. Göçük kalmak istemiyorum. Sizleri kocaman kucakladım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki güncelleme ne olur, sonraki video ne olur şu an bilmiyorum ama neyse, hadi sürpriz olsun, merakla bekleyin. Öptüm size. Bye.